Ömer'in istediği gibi İran kuzeyindeki bütün terk edilmiş mekanların dökümünü çıkar.
Ben de taramayı başlatıyorum hemen. Bakalım kaç tanesi Kambur'un kullanabileceği kapasiteye sahip.
Hı. Aslında uydu görüntülerinden son birkaç gün içinde hareketlilik yaşananları da ayırabiliriz. Böylece eleme için de yardımcı olur.
Çok güzel bir fikir.
Tamamdır, hemen hallediyorum o zaman.
Bir saat sonra aynı yerde.
Maskeler ortadan kalksın, gerçekler gün yüzüne çıksın.
Maskeler ortadan kalksın, gerçekler gün yüzüne çıksın.
Uzay, mekanları hallettik.
Efendim?
Ömerler de sağda. Ee, acaba diyorum ki ben bir saat sonra dışarıya çıksam bir görüşmem var da beni biraz idare eder misin?
Sorun değil. Sahadakilerin şu anda bize ihtiyacı yok. Yani rahat olabilirsin. Acil uyarı sistemi yanında olması yeterli.
Yanımda yanımda merak etme, teşekkür ederim.
Rica ederim.